Hakkın nasihatı her Müslümanın kalbinde mevcuttur. İnsanın kendine, kendisine, kendinden vaaz ve nasihatı olmazsa yapılacak vaaz ve öğütlerden katiyen yararlanmaz. Kalbini gaflet perdesi bürümüş bir çare edilen vaazlardan nasıl faydalanabilir? Bu çok önemli bu cümle. Kişinin kendine nasihatı, efendim, allame, mürşit kim olursa olsun, hatta peygamber tabi istisna ama ee, şöyle de eğer kişi peygamberden aldığı nasihatı kendinde onu muhasebesini, muhakemesini yapmazsa bir fayda sağlamaz. Sağlamadığını Ebu Cehil'leri gördük, Ebu Leheb'leri gördük değil mi? Yani e, Peygamberimizin karşısında e, muannit kafir olarak Peygamber Efendimiz'i dinliyor gibi yaptılar, dinlemediler. Münafıklar oldu. E, o nasipsizler öyle diyelim. Ve demek ki onların e, cevherinde e, ona liyakat kesbetmemiş öyle diyelim. E, ama biz şunu şu şekilde de alabiliriz, yorumlayabiliriz. Ee, insanın kendisinden, kendinden vaaz ve nasihat olmazsa yapılacak vaaz ve öğütlerden katiyen yararlanamaz. Şimdi burada o kadar şey söylüyoruz. Bunları e, müdrik olan, idrak sahibi olan kişi e, akıl süzgecinden geçirecek. E, Peygamber ahlakından bahsettik mesela. Ben buna talip miyim? Hiçbir Müslüman orada hayır ben buna, bundan uzağım, talip de değilim, yapamam gibi demez. Şunu diyecek. Tabii ki Peygamberimizin ahlakı, ahlakımız olmalı. Ama ne kadar yapabilirim? Bu Allah'ın lütfu inayetiyle benim de irademle. Külli irade isterse sendeki sana ait cüzi iradeyi bütünüyle teksif edeceksin, kullanacaksın, gayret edeceksin. Gayret edeceksin, Allah da lütfedecek. Şimdi bunu sen kendi iç aleminde e, arzu etmezsen, istemezsen, muhakeme etmezsen sadece kulak dolgunluğu şeklinde burada bir bilgi birikimi bir fayda sağlamaz. Bir fayda sağlamaz. İmam Gazali'nin şöyle bir tespiti var. Efendim, ee, diyor ki eskiden olduğu için öyle örnek veriyor. Kılıçla kuşanmışsın diyor. Kaman var, mızrağın var, her şeyin var. Koymuşsun kenara, dinleniyorsun. O anda bir vahşi hayvan çıktı karşına. Silah teçhizatı orada, sen buradasın. Eğer sen onlara davranmasan, onları kullanmasını bilmezsen, kendini o tehlikelerden koruyabilir misin? Koruyamazsın. Ona yem olursun.
Bilgini, iradeni eğer iyi kullanmazsan nefsinin ve şeytanın yemi olursun. Yani bu kadar öğretilen şeyi sen nefsinde uygulamazsan sana bir faydası olmaz. Tam aksine yük de olur. Merkebin yüklendiği gibi. Affedersiniz. Merkebin yüklendiği gibi derken merkebe hakaret olsun diye demiyoruz. Bazen merkep kimisi saman taşır, kimisi Kur'an taşır. Kur'an taşıyan biraz daha fazla itina gösterilir merkebede. Ama neticede taşıdığı şey ona çok fazla tesir etmez, değil mi? Ee, yani ilmiyle amil olmak esastır. İlmiyle amil olmazsa kişi o bilginden, bildiğinden de hesaba çekilecek, sorguya çekilecek. Bilip de yapmayanlarla bilmeden yapmayan arasında fark var. Bilmediği için yapmıyorsa muhasebe edilmez, hesaba çekilmez, bilmiyordu. Bilmek için gayret göstermek ayrı bir şey. Ama bilerek, bildiği halde yapmıyorsa Allah'a o derece gazaplandırır ki başka şey öyle de gazaplanamaz diyor. Ayet-i kerimede. Yani bildiği halde ameline yansımayan, yaşamayan kişilerin durumu kötü. Allah korusun.